Organize suç örgütü lideri Sedat Peker, iktidara yakınlığıyla bilinen Cem Küçük'ün ardından bu kez de Nedim Şener'e yönelik açıklamalarda bulundu. Uzun Çavuş isimli hesaptan paylaşımlarda bulunan Peker, İhlas Holding yöneticisi Rasim Kaan Aytuğ'ya ait olduğu iddia edilen görüntülerin yayınlandığı Freud'un Talebesi isimli sosyal medya hesabının kapanmasının ardından aynı isimle açılan hesabın kendisine ait olmadığını belirtti. Peker, söz konusu hesaptan Nedim Şener hakkında yapılan paylaşımın kendisine ait olmadığını söyledi. Peker, Nedim Şener'in sahte hesaptan yapılan paylaşıma cevaben kendisini hedef alarak pislik ifadesini kullanmasına ilişkinse uyarıda bulundu. Şener'den sözünü geri almasını isteyen Peker, aksi halde Şener'in AKP'nin önemli isimlerinden biriyle gerçekleştirdiği telefon görüşmesini yayınlayacağını ifade etti. Sedat Peker'in paylaşımları şöyle. Nedim Şener, benim kontrolümde olan Freud'un Talebesi isimli sayfa Twitter tarafından kapatıldıktan sonra aynı isimle sahte hesap açan bazıları benim söylemediğim şeyleri ben söylemişim gibi yazıyorlar. Bu sayfa bana ait değil diyerek tekerrür kere düzeltme yaptım. Senin hakkında o sözleri ben söylemedim. Ancak sen haklı olarak benim söylediğimi düşünüp bana pislik demişsin. Benim çocuklarım var. Bu kelime onları üzer. Bu kelimeyi lütfen düzelt. Eğer ki düzeltmezsen benim pislik olmadığım, kim olduğumu, AK Parti'nin en önemli isimlerinden birisiyle yaptığım telefon görüşmesini herkese dinletmek zorunda kalacağım. O kelimeyi ben söylemedim. Bunu lütfen düzelt. Ben düşmanınız olabilirim ancak pislik değilim. Şerefli bir düşmanım. Peker'in paylaşımlarına Nedim Şener'den yanıt gecikmedi. Şener, sen dahil kimse benim hakkımda bir şey söyleyemez ancak hakaret ve küfür edebilirler. Hayatında toplu iğne başı kadar açığı olan biri değilim. Pislik lafını da kullanmadım ben. Bunların marifeti. Varsa sözün bu FETÖ'cülere, PKK, DHKPC artıklarına söyle. Suç örgütü liderlerinden özür dileyecek de değilim. Ama buna rağmen eğer bir AKP'li benim hakkımda menfi bir şey söylemişse bu onun şerefsizliğidir. Onunla da hesaplaşırım. Yayınlamazsan senin de ondan farkın kalmaz. Sen benim gözümde düşman değil suç örgütü liderisin. Senin kime düşman olduğun da beni ilgilendirmiyor. Kimin hakkında ne biliyorsan paylaş ama bir gün Türk adaletine hesap vereceksin.